Evet, ne kadar alakasız şey varsa ona takabildiğimiz bir aletle herkese merhaba. <laughs>
Selamlar dostlar.
Şimdi Ümit'ciğim sana şöyle bir şey sormak istiyorum. Ümit'ten bahsedeyim biraz size. Daha çok yeni geldi değil mi? Ne kadar oldu?
Yani şu an 5 ay falan tamamlandı. Bir ara bir işte 2 hafta Türkiye'ye gittim. Yani 5 aydır buradayım diyebiliriz.
Aa, süper. Bizim de 1,5 sene oldu. Senin 3 katın kadar buradaymışız.
Maşallah sizlere efendim. <chuckles> Tecrübelerinizden yararlanıyoruz.
Evet efendim, biz de sizin tecrübelerinizden yararlanıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Beraber güzel bir sürecimiz var diyelim. Sana şey soracağım. Sence bir ülke değiştirirken yalnız olmak mı daha zor olabilir yoksa aile olmak mı?
Hı. Şimdi şöyle bakmak lazım. Kağıt kürek meselelerine bakarsak eğer, yalnız olmak bence daha hızlı ilerleten bir süreç. Biraz da tabii bu noktada aslında kendinizi yalnız hissediyorsunuz ve çok fazla kaynak bulamıyorsunuz etrafta.
Hı hı.
Burada zorluk tarafını dersek biraz bu var. Yani çok bilgi kirliliği dönüyor etrafta ama siz yaşayınca bazı şeyleri görüyorsunuz. Bu biraz tek başınanın zorluğu aslında. Ama bir aile olarak düşünürsek orada hani eşinle beraber tartışıyorsun, o başka bir şey araştırıyor, sen başka bir şey, aslında belki daha hızlı ve kolay da olabilir. Hani benim açımdan sorarsan ben tüm sürecimi kendim yönetmeye çalıştım.
Hı hı.
Bütün başvuru süreçleri olsun, burada ev tutma olsun, işte yeni bir hayat kurma, işte buradaki işte vergi numarası almak olsun vesaire gibi bütün süreçlerde aslında kendim yola çıktım. Ama zorluğu kolaylığı işte onu tartışalım. Mesela sizde nasıldı?
<chuckles> Şöyle, biz de bir albayla yola çıktığımız için biz bütün her kelimeyi ince eleyip sık dokuyarak bütün evrakları biz de kendimiz yönettik sürecimizi.
<chuckles> Hı hı.
Yani Mustafa'nın olması tabii ki bir konfordu bizim için. O hep tek başına halletti süreçleri. Ama asıl sana sormak istediğim şey aslında biraz böyle mental olarak ilerlemek. Çünkü insanlar bazen şey diyorlar, yalnız olmak daha zor diyor. Ben işte bu yola yalnız çıkmadığım için, orayı da bilmediğim için acaba diyorum hani tek başına bir savaş veriyorsun. Acaba o daha mı kolay diyorum. Burada sormak istediğim sana bu.
Ya bu konu kesinlikle çok zor. Yani bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü psikolojik olarak bazen gerçekten birinin desteğine, yani yanınızda bir sevgiliniz olur, eşiniz olur, dostunuz olur, birlikte yani beraber yola çıkacağınız herhangi bir insan.
İki türlüsü de zor.
Hani iki kişi olduğunuzda en azından dertleriniz ortak, hemen paylaşabiliyorsunuz birbirinizle. Aslında bu biraz o yükü hafifletir diye düşünüyorum. Ama benim tarafımda gerçekten zor oldu. Hatta şöyle oldu. Ben uzun süreli geleceğim için ben bu arada dijital göçebe vizesiyle, yani D8 vizesiyle Portekiz'e gelme kararı aldım. Dolayısıyla aslında en az 1-2 sene burada kalma planım vardı. Bundan ötürü de ilk geldiğim zaman en az 3-5 ay kalacağım için bir sürü yükle geldim.
Hı
Yani 3 tane işte valiz, enstrümanım var, o sırtımda vesaire ve nerede yaşayacağımı bilmiyordum ilk geldiğimde. Bunu da araştırmak istemiştim. Yani kuzeyden güneye birçok ile gidip işte buranın illerini, bölgelerini keşfedip nerede benim kafam daha uyar, nerede yaşarım diye aslında düşünüyordum. Dolayısıyla bu süreçte o yükler beni aşırı derecede yordu. Yani orada mesela yaşadığım en büyük zorluk, yani o valizleri nereye bırakacağım, nereye emanet edeceğim?
Hı hı.
Günlük burada birçok storage servisi veren yerler vardı.
Hı hı hı.
Fakat bir eşya için günlük 10 euro gibi bir para istiyorlardı. Ben en az 3-4 valiz bırakmam gerektiği için günlük 40-50 euro da vermek istemedim.
Wow.
Dolayısıyla ben onlarla gerçekten sürüne sürüne birçok yeri keşfettim. Yani ilk önce Lizbon'a geldim. Sonra güneye indim. Ondan sonra kuzeye gittim. İşte güneyde Faro, işte Albufeira, onun dışında bir tane daha bir yer Lagos, en popüler, en sevdiğim yer.
Hı hı.
Lagos'a gittim. Buraları gezdim. Ondan sonra buraları tabii hep otobüsle gezdim. Daha sonrasında Lizbon'a tekrar döndüm. Sonra kuzeyde Batalha, işte Porto de Mós taraflarına gittim. Nazare bölgesine. Daha sonra daha kuzeye gittim. Porto'ya, işte Matosinhos taraflarına gezdim. Hangisinde işte yaşayabilirim, ne olur diye anlamaya çalışırken bir baktım hem bütçe olarak çok açılmışım. Hani bunları yaşarken tamam hani güzel keşfediyorum, hani yeni insanlar tanıyorum.
Evet.
Her şey harika ilk başlarda. İngilizcem gelişiyor çünkü sürekli ona maruz kalıyorum. Ondan da mesela çok şey yapmıştım. Yani nasıl İngilizce, yani çünkü kimseyle tek geldiğim için hani öyle bir ortama da girmezsem eğer, yani bir hostel ortamı, bir otel, yani bir etkileşime geçebileceğim bir yer olmazsa zaten dilimi de geliştiremeyeceğimi düşünüyordum.
Evet.
O yüzden ilk başta kendimi daha kalabalık insanların içine attım, böyle başka ülkelerden gelen filan. Sonra o biraz böyle iyiydi o zamanları. İşte eğlendim, gezdim filan.
Hı hı.
Ekonomik tarafını saymayalım. Orası biraz korkunçtu ama en son işte karar verdim. Benim için Lizbon'un daha uygun olacağını düşündüm. Sonra kaldığım hostellerin çevrelerini de keşfediyordum hep. İşte burada Lizbon'da şu an Saldanha bölgesi var. Bilen arkadaşlar vardır belki. Daha böyle yokuşu az olan <laughs> bir bölge. Orayı tercih ettim. Ve ev arayışım tabii çok zor oldu yine. Yani özellikle benim D8 sürecimde bizzat birebir kontrat istiyorlar 12 aylık.
Hı hı.
Adıma imzalanmış vesaire olması gerekiyor. Bu yüzden de ben hani herhangi bir öğrenci gibi veya herhangi birisi gibi bir oda kiralayıp aslında hayatımı burada devam ettiremiyordum. Dolayısıyla kendi adıma bir 12 aylık sözleşme yapmam gerekti. Bu süreçte Çok zorlandım.
Sen bu gezme süreçlerini randevudan önce mi yaşadın yani?
Randevudan önce yaşadım.
A, okay. Sen Schengen'le geldin.
Ayıma randevudan. Yok, ayıma aslında şey vermişti. 4 ay bana o süreci, yani 4 aylık vize verdiler.
Ha, senin vize randevunda ev tutma zorunluluğu yoktu.
Yoktu.
Ha, sen şanslı nesildensin.
Aynen. Ben geldikten sonra evet, dijital göçebe burada bul diye bana aslında süreç verdiler.
<chuckles> Okay, tamam. Artık onlara da çünkü herhâlde şey.
Öncesinde mi istiyorlar?
Evet, şu an herkese evet, öncesinde istiyor.
Ha, hiç gelmeden. A! O bence çok daha korkunç bir senaryoymuş.
Evet.
<chuckles>
Yani, şöyle, yani, oraya çok kısa bir değinmek istiyorum. İşte, bu yaşadığın deneyimleri yaşamamak adına aslında Ha, pardon.
Hı hı. Şöyle mikrofonu sana çevirelim.
<laughs> O yaşadığın deneyimleri yaşamamak adına çünkü hem maddi bir kayıp var hem bir böyle, bir de aile olarak geldiğini düşünürsen, hani, böyle bir fazla bir zaman kaybı var.
<chuckles>
O yüzden acaba diyorum bazen vizeden önce evi istiyor olmaları olumlu bir şey de olabilir. Bunu da
Mesela sizin vize türünüz D tipi miydi mesela sizinki de?
D7.
D7 olarak. Tamam, sizde de o şekilde. Bende şöyle oldu aslında. Ben hani önceden tutarsam bilmediğim bir yere, bir bilinmezliğe gitmek o kadar aslında korkunç ki.
Evet.
Hani çünkü yani en azından randevuya ve oturum kartın çıkana kadar bunu değiştiremiyorsun. Dolayısıyla bu da biliyorsun ki şu anki Portekiz'in sisteminde ne zaman oturum kartınızın çıkacağı aslında büyük soru işareti.
Evet.
Yani atıyorum bize deseler ki ya işte Portekiz'e gelin, işte görüşmeniz var atıyorum Temmuz 15'te, Ağustos 15'te kartınız sizde gibi bir şey asla yok dostlar. Hani bu tamamen bir bilinmezliğe bir yolculuk aslında. Gerçekten öyle. Yani bir yola çıkıyorsunuz ama sonunda ne olacağını sadece yolda görebiliyorsunuz. Çünkü her gün biliyorsun sen de aslında günden güne diyeyim. Mesela her ay belli kanunlar değişebiliyor.
Hı hı.
İstedikleri belgelerin sayısı artıyor, azalıyor veya işte ekstra bir şey yapman gerekiyor. Dolayısıyla bir önceki gelenle şu anki gelen arasında hep bir fark var. Yani mesela benim açıma söyleyeyim. Bundan 5 sene önce, 2 sene önce mesela gelen dijital göçebe vizesiyle gelen kişiler aşırı kolay bir süreçlerden geçmişler mesela.
Hı hı, hı hı.
Ama benim tarafıma geldikçe, yani bugün başvurduğunuzda çok daha zorlu bir süreç sizi bekliyor olacak dostlar. Çünkü her şey değişmiş. İstedikleri bütçe de değişiyor. Aylık hani kazancını ispat etme konusu, işte atıyorum NIS numarası diye bir şey var burada, sosyal güvenlik numarası. Bunu istemiyorlarmış mesela benim türümde. Şimdi zorunlu koşmuşlar vesaire gibi gibi aslında güncel takip etmeniz gereken konular ve bunlar aslında gereksiz bir stres yaratıyor. Gereksiz yani hani hiç aslında siz hazırsınız her şeye.
Evet, çok.
Hani atıyorum bize deseler ki şu şu belgeyi getirin, biz zaten vermeye hazırız o belgeleri. Ama maalesef işte o yalnızlık da işte biraz burada öne çıkıyor.
Evet.
Hani benim gibi insanlara ulaşmak da çok önemli. Orada zaten şuraya da girebiliriz. Mesela öncelikle herkes gibi Facebook'a girdim.
Hı hı.
Facebook gruplarını buldum. İşte Portekiz Destek, Expat işte gibi başlıklarda arama yapıp belli gruplar buldum, kurdum. Aa, yanlışlıkla kurmuşum grubu.
<chuckles> Grubu biz kurduk.
<laughs> Aynen, yanlışlıkla kurmuşum.
<laughs>
Sonra oradan böyle benimle alakalı filtreler yaptım. Hani D8'e giden falan var mı? Sonra şunu keşfettim zaten. Süreçler farklı. 6 ay önce gitmiş ama bir şeyler yazmış.
Hı hı.
Tam olarak bana şey yapmadı aslında, çalışmadı oradaki şeyler. Dolayısıyla güncel olarak ben konu başlığı açmak zorunda kaldım. Hani benim gibi bu dönemlerde giren varsa, işte yakın dönemde AIMA görüşmesine giren varsa destek olabilir mi diye. İşte NIS numarasını nasıl aldı? En basit soru. Hani NIS alabildiniz mi?
Evet.
Soru işareti arkadaşlar.
<chuckles>
NIS var mı? <laughs>
Şey de çok komik yani mesela <chuckles> aynen.
Instagram var mı gibi oldu ama NIS var mı NIS?
<chuckles>
Hayırdır yani siz?
Şimdi sen mesela seninle aynı dönemde gelip aynı AIMA ofisinde görüşmeye girip farklı memura denk gelip yine farklı evrakları istenen insanlar da var.
<laughs> Tecrübelerle ve benim Evet, yani bunlara şahit oluyoruz. Yani benim kabaca şöyle, bazı bazı böyle atıyorum dönemi değişiyor. Havaya göre bile değişiyor insan biliyorsunuz.
Evet, evet.
Bazı bazı böyle inanılmaz vuruyor o şey. Yani bir diyorum ki ulan ben niye yalnızım? Bakıyorum işte sağıma soluma, atıyorum bir yere davet ediyorlar. Herkesin eşi var, çifti var, çocukları var. İşte başka dünyalar, işte onun okulu, onun başka bir şeyi, Portekizce dersi vesaire. Ama kendime bakıyorum. Ulan diyorum ben geç mi kalıyorum hayata? Hani ne yapıyorum? İşte ben şimdi gideceğim, yani ne konuşayım bu insanlarla falan gibi aslında çok sorguladığım ve kendi başıma kaldığımda da aslında hep enerjimi kendimden buldum. Birazcık da aslında şey önemli, kişinin bireysel olarak kendini yani enerji olarak iyi hissetmeye çalıştırması, bunun için bir şeyler yapması, kendi kendini çözebilmesi çok önemli bir şey bence.
Evet.
Ben çok zorluyorum bunun için.
Bence de.
Yani atıyorum çok mu canım sıkıldı? Yani bunları da konuşabiliriz tabii biraz. Atıyorum işte çok canı sıkıldı vesaire. Yani hep şeyi düşünebilirsiniz. Hani şu an Türkiye'de olsaydım, evimde olsaydım, işte rutin çalışıyor olsaydım nasıl olurdu? Şu an buradayım, ne gibi imkanlarım var, ne yapabilirim? Bugün şuradan harekete geçsem, yani bir yürüyüşe bile çıksam kafam dağılır mı gibi böyle karşılaştırıp bir eyleme geçmekten bahsediyorum. Herhangi bir eyleme geçerek, bu bir yürüyüş, bu bir yemek hazırlamak, evde temizlik yapmak bile bu arada çözüyor bazı şeyleri. Yani mesela işte bir nevresimleri değiştirirken bile diyorsunuz ki ya tamam ya, yani iyi ki gelmişim, işte hani her şey harika, işte güzel hava vesaire diyebiliyorsunuz.
Doğru.
Bu biraz size bağlı. Herkesin yaşayacağı dram da çok farklıdır. Ama şu %100 kesin, kesinlikle ülkenizi özlüyorsunuz. Kesinlikle yemekleri vesaireleri <laughs> özlüyorsunuz. Aileniz dışında. <laughs> Hani ve yalnızlık da hissediyorsunuz. Yani ben niye geldim ki dediğiniz çok oluyor. Yani hani ben neden buradayım?
Yani mesela kendi ülkemde mutlu olamaz mıydım? Filan gibi sorular böyle sürekli gelecek kafanıza. Hani birazcık da aslında burada cesaretli olanlar, aslında sabredenler, cesaretli olanlar belli bir sürede alışıp geliştikten sonra, yani geçtikten sonra zaman aslında bazı şeylerin oturduğunu ve doğru kararı o zaman görebiliyorlar ancak. Doğru mu o karar? Çünkü ilk başta hiçbir zaman bilemiyoruz.
Hiç bilemiyorsun, evet.
Yani ben şu an işte 5-6 ay oluyor. Anca yeni yeni böyle bu hala sorguluyorum. Yani doğru mu bir şey mi yaptım? Hatalı mıyım? Ama işte çevre edindikçe, işte yeni insanlar tanıdıkça, burada hayatınızı kurmaya başladıkça bunlar yavaş yavaş düzeliyor dostlar diyebilirim benim açımdan.